Merhaba dostlar, bir marka incelemesi videosu ile karşınızdayız. Bildiğiniz gibi bugün Savaş Cebeci kendi markasını tanıttı sosyal medya kanallarında. X-AMP adında bir marka çıkarmış kendisi.
Merhaba arkadaşlar, 200 senedir üzerinde çalıştığımız X-AMP, Extreme Amplify ürünlerimiz sonunda piyasada. Bu ürünler arkadaşlar Amerika'da formülize edildi biyokimya ve organik kimya doktorları tarafından. 200
Biz de bu markaya yakından bir göz atalım. İçerikleri nasıldır, ürünleri nasıldır? Savaş Cebeci'yi iyi kötü tanıyoruz. Bakalım ürünleri gerçekten almaya değer mi, değmez mi? Yakından bir inceleyelim. Evet, çiçeği burnunda ürünümüz X-AMP. Bugün itibariyle piyasaya çıktı. Açılışa özel tüm ürünlerde %25 indirim varmış arkadaşlar. Bakın, açılışa özel tüm ürünlerde %25 indirim. Bu fiyatlar, yani şu üzeri çizilmiş olan fiyatlar arkadaşlar, bu üzeri çizilmiş olan fiyatlar arkadaşlar tamamen bir satış politikasıdır. Bu sadece Savaş Cebeci'ye özel değil. Birçok marka bu tekniği, bu satış politikasını uyguluyor. Çünkü biz 1000 lira olan bir ürünü eğer 700'e düşmüşse almalıyım. Mutlaka almalıyım. Yakamı böyle üzerim başımı yırtsam da böyle böbreklerimi satmam gerekse de onu almalıyım diye düşünüyorsunuz. Aslında öyle bir şey değil. Psikolojik olarak etkiliyor indirimli olan fiyatlar. Bu yani sadece Savaş Cebeci'ye özel bir şey değil. O yüzden bunu bütün markalar yapıyor. Şimdi bakalım. Burada diyor ki ürünlerimiz sertifikalıdır, yasaklı madde içermez diyor. En sağlıklı içerikler GDO'suz, glutensiz, özel tasarlandı diyor. Ürünlerimiz Amerika'da formülize edilmiştir. Şimdi ilk önce sayfayı açar açmaz benim dikkatimi şu resimdeki piksel bozulması benim inanılmaz dikkatimi çekti. Zaten sayfaya girdiğinizde siz de göreceksiniz resimdeki piksel bozukluğunu. Burada bir kalitesizlik beni karşılıyor. Böyle bir itti beni, geri itti markaya karşı. Ürünlerimiz sertifikalıdır diyor ve yasaklı madde içermez diyor. Hemen arkadaşlar aşağıya indiriyorum şöyle. Hakkımızda diyor havale, mesafeli sözleşme, gizlilik, iptal, iade, kişisel verilerin korunması, amino asitler, kilo kontrolü. Burada kategoriler var. Müşterilerimiz, müşteri hizmetleri diyor. Burada sertifikalarla alakalı hiçbir şey göremiyorum. Yani kesinlikle sayfalarında bir sertifika paylaşımları yok. GDO'suz ve glutensiz diyor. GDO'suz ve glutensizse yani diğer içerikleri renklendirici, aspartam gibi ürünleri demek ki içeriğinde var. Burada yoksa onları da yazardı. Amerika'da formülize edilmiştir diyor. Yani bana çok güven vermiyor. Şimdi hemen ürünün biz kimiz demiş. Merhaba, biz X-AMP Elite besin takviye markasıyız. Extreme Amplify serimiz gerçekten işe yarayan ultra premium sağlık odaklı ürünlere duyulan ihtiyaçla doğdu. Amerika'da organik ve biyokimya doktorları tarafından kurulan ekibimiz 400'den fazla bilimsel araştırmaya inceleyerek bu ürünleri formüle etti. Her ürünümüz en yüksek kalite standartlarına uygun olarak üretildi. Bizim için en önemli şey sizin sağlığınız ve performansınız.
Bu yüzden tüm ürünlerimizin etkin maddeleri ve bilimsel referanslarını ürünlerini altında bulabilirsiniz. Tamam. Amacımız daha ağır kaldırmanızı, daha hızlı koşmanızı, daha sağlıklı yaşamanızı ve potansiyelinizi en hızlı, hızlı şekilde ulaşmanıza yardımcı olmak. Yani şimdi ya bu yanlış bir reklam, yanlış bir tabirdir. Yani ben demek ki senin pre-workout'unu kullanırsam daha ağır kaldıracağım. Peki kaldıramazsam dava açacağım ben sana. Bana dava açma hakkı sunuyorsun. Demek ki örnek olarak veriyorum. Ben senin protein tozunu içersem daha hızlı koşmam gerekiyor. Değil mi? Buradaki tabiri bu. Aynen bir zamanlar Red Bull'un kanatlandırı deyip camdan aşağı atlayan 16 yaşındaki bir çocuğun hayatını kaybetmesiyle beraber şirkete açılan dava gibi. Yani şimdi ben burada daha hızlı koşamazsam senin ürünlerin ile ve daha ağır kaldıramazsam bunun sorumlusu sensin. Senin ürünlerin. Öyle değil mi? Buradaki misyon bize onu anlatıyor. Siz hedeflerinize ulaşırken biz de sizin yanınızdayız diyor. Burada bir yanlış söylem var. Bunu acilen düzeltmeleri gerekiyor. Böyle bir misyon olmaz. Sağlık odaklı yaklaşım. Neden bizi tercih etmelisiniz? Hemen sipariş verin gibi şu üçünde de hemen hemen aynı şeyler yazıyor arkadaşlar. Hemen ürünlerine bir bakalım. Ürünlerine bakıyoruz. X-AMP Whey X, yani whey proteini. Şimdi bir kurabiyeli var, bir de çikolatalı varmış. 2100 TL'den 1574 TL'ye düşmüş. Bu bir satış politikası da. Şimdi 1574 TL'ye ben ne alacağım? Ürün bilgisine tıklıyorum arkadaşlar. Ürün bilgisi VX protein yapar, VX spor yaparken veya sağlıklı bir yaşam sürerken ihtiyacınız olan yüksek kaliteli proteini size sunar. Her porsiyonunda 24 gram protein ve 4 gram BCAA ile glutamin bulunan bu ürün kas gelişiminizi destekler ve antrenman sonrası toparlanmanızı hızlandırır. Klasik, her yerde aynı şey yazıyor. Özellikleri ve faydaları. Tıklıyorum özelliklerine. Her serviste 24 gram protein içerir. Faydası kas gelişimi ve onarımı destekler. Bilimsel kanıtı. Burada bilimsel kanıtını. Philips 2004. İncelemeniz için buraya da yazmışlar. Her servis 4 gram BCAA ve glutamin içerir. Tamam. İçerik proteaz, bromelanin, papain gibi doğal sindirim enzimleri içerir. Başka? Tat doğal aromalarla tatlandırılmıştır. Faydası her yudum keyif almanızı sağlar. Nasıl doğal bir aroma ile tatlandırılmıştır? Ne kadar aroma var içinde? Ne kadar glutamin var? Ne kadar BCAA var? 4 gram yazılmış ama bunun ne kadarı lösin, ne kadarı izolösin gibi. Bunun içinde ne kadar proteaz var? Bromelanin var, papain var. 24 gram protein var. Bunlardan başka içinde hiç mi ürün yok? Şimdi asıl bombayı size söylüyorum arkadaşlar. Ürünün zaten burada bir ölçeğinde ne kadar olduğu zaten göstermiyor. Bir ölçeğe kaç gramdır yazmıyor. Ya da bir ölçeğinden vücudumuz ne kadar ürün alacak, ne kadar bir besin değeri var, onları zaten göstermiyor. Burada kaynaklar, sağlıklı yaşam adımı atın, sipariş verin, kaynaklar, anahtar içerikler ve etkisini arttırın. Yani bize burada buna tıkladığınız zaman da şunlarla beraber kullanırsanız daha fazla etki görürsünüz. Şimdi bize zaten bir içerik sunmuyor.
Sunmadığı gibi şurada ben bakıyorum şöyle biraz daha büyütmeye çalışacağım sizin için. Şimdi burayı büyütemiyorum. Böyle yaparsam bakın arkadaşlar asıl bomba burada. Şimdi çok kıpırdatmadan göstermek istiyorum. İçerisinde doymuş yağ, şeker, BCA 411, L-glutamin, vitamin ve mineraller demiş. B6 ve vitamin C var. Bir de birkaç tane sindirim enzimi var. Başka hiçbir şey yok içerisinde. Başka hiçbir şey yok. Şekeri geç, doymuş yağı geç, glutamin, BCA, protein var. Proteinin ham maddesinin nereden geldiğini bilmiyoruz. Hangi ham maddeyi kullanıyor onu bilmiyoruz. Zaten bunu birçok firma açıklamıyor ama bunu bir sertifika ile bizim artık o markaya bir güven hissetmemizi sağlamaları açısından birçok marka artık sertifika yayınlıyor. Burada tarafsız hiçbir şirket tarafından zaten sertifikasyon yapılmamış. Bir sertifika içerisindeki bir protein değeri karşılanmamış. Ayrıca açıklamada zengin protein içeriği diye yazıyor. Zenginse %80'den fazla protein içermesi gerekiyor. Kutu 2 kilogram, 24 gram protein var. Vitamin B, vitamin C var. BCA ve L-glutamin var. Başka hiçbir şey yok protein, bu whey protein içinde. Başka hiçbir şey yok. Ve fiyatı 1574 TL. Yani 2000 TL ya da 1900 TL gibi rakamlara, 1800 TL gibi rakamlara içeriği mineral değeri olarak inanılmaz zengin, amino asit değeri olarak inanılmaz zengin protein tozu markalarımız var. 60 servismiş ve 2 kilogram. 66 servis ve 2 kilogram arkadaşlar. Ve bu şekilde protein tozu bu şekilde. Ürünlere geri geçiyorum arkadaşlar. Ürünlerimiz diyor. Hemen ürünlerimize geri geçelim. K6 var. Gluta X var. EEA var. Kreatin var. Kreatin hemen şöyle bir göz gezdirelim. 392 TL'ymiş. 400 lira deyin ona. Kreatin monohidratmış. Pure'muş. 150 gram. Ürün bilgisine tekrar tıklıyorum. Kreatin monohidrat, kreatin mono. Sporcular ve aktif bireyler arasında. Hemen şu sayfayı da bir şöyle küçültelim. Yaygın olarak kullanılan performans artırıcı bir besin takviyesidir. Kaslara enerji sağlayarak antrenman sırasında güç, hız ve dayanıklılık arttırır. Özelliklerine geliyoruz. Abi kaç gram var? Yani ben bir ölçekte kaç gram kreatin tüketmiş olacağım? Kullanım önerileri. İlk 5 ila 7 gün boyunca 20 gram kreatin, 4 dozdan 5 gram alınması önerilir. Yükleme yapıyor. Bakım fazı günde 3 ila 5 gram kreatin. Arkadaşlar kreatin yüklemesine vücudunuzun kesinlikle ihtiyacı yok. 20 gün boyunca her gün 5 gram tüketebilirsiniz. Bu normal şartlarda aslında 3 gramdır ama 3 ila 5 gram arasında kabul görür. Fazlasına gerek yok. Bunda da yine hiçbir bilgi yazmıyor. Şuradan bir şeylere ulaşabiliyoruz mu? Yine ulaşamıyoruz. Çok küçük yazıyor. Yine ürünlerimize geri geçelim. Çok övündüğü ve dünyada eşi benzeri yok. Dünya markalarını, yani bir Jacket'ı, bir C4'ü, bir Black Labs'in ürünlerini bile solda sıfır bırakacak bir ürünmüş. X-AMP Pre-X pre-workout'u. Özel formülize edilmiş pre-workout. Bakın. Diyorum ve hiçbir şekilde içerik bilgisi yok. Ne kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Sadece şunu söylemiş. Bu ürün performansını arttırmak için özel olarak tasarlanmış ve birbiriyle uyumlu 11'den fazla etki bileşen içerir. Pre-X bilimsel olarak kanıtlanmış bileşenleri egzersiz performans çeşitli şekilde arttırabilir. Dünya piyasalarındaki en güçlü pre-workout suplementlerinden biridir. Peki ne kullanacağım kardeş ben? Yani içerisinde ne var? Belki şurada ne yazıyor? Şurayı büyütebilir miyim? Büyüttüğümüz zaman. Yok abi, glutensiz diyor. Başka bir şeyi okuyamıyorum orada yani. Şimdi. Yani yine burada da kesinlikle buraya geldiğimiz zaman sertifikalıdır ürünlerimiz diyor. Tıklanmıyor. Sağlık özel olarak tasarlandı. Başka hiçbir şey yok yani. Tabii ki henüz yeni bir sayfa. Şimdi beni tabii ki taşlamanıza gerek yok. Ben de farkındayım. Yeni bir marka ama sizce bir de şöyle düşünün. Yeni bir markasınız. Bakın yeni bir markasınız ve piyasada o kadar çok gıda takviyesi ve suplement diyelim ya da performans arttırıcı ürün varken, bu kadar marka varken siz bu markaların arasına böyle çelimsiz ve utangaç birer çocuk gibi giremezsiniz arkadaşlar. Buraya bu kadar markanın arasına Türkiye piyasasında çok sağlam girmek zorundasınız. Yani bu ne anlama geliyor? Öyle bir marka çıkarmışsınız, tamam süper. Piyasaya da çok sert girmeniz lazım. Reklamlara çok ciddi paralar ayırmanız gerekiyor. Sağlam sporcular ile sponsorluk anlaşmaları yapmanız gerekiyor. Ve bu markayı daha henüz tanıtmadan, tanıtma aşamasında bu kadar sert girmeniz gerekiyor. Sertifikalarınızı sayfalarınıza paylaşmanız gerekiyor. Şimdi şunu savunanlar da var. Ya biz şu anda markayı kurduk. Evet, sertifikalarımızı bir ay sonra paylaşacağız. Kardeşim o zaman ben sana güvenip de nasıl alayım ürünlerini? Ya nasıl tüketmemi bekliyorsun ki ürünlerini o zaman? Ne bileyim ben içerisinde ne var? Yani bir sayfa yapıyorsun. Sanki bir yerden alıp kopyalanmış gibi. Onda da bir ürün bilgisi yayınlayacaksın. Onu bile tam yayınlayamıyorsun. Şimdi ben bu ürün bilgisi olmayan bir ürünü neye güvenerek senin ürününü kullanmam gerekiyor? Yani bu kadar saçma bir şekilde piyasaya girilmezdi. Ben buradan kesinlikle takdir etmiyorum, onaylamıyorum da. Bilmiyorum arkadaşlar. Tercih yine sizin. Yine dünyada bir numara pre-workout ama hiçbir içeriği, bileşeni, hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Yine gelelim ürünlerimize. Bakıyoruz. Shredix varmış. Yani kutusu dikkatimi çeken. Zaten kutular sanki böyle birinci elden toparlanmış, bir yerden alınmış ve standart. Yine dış ambalajı benim hiç hoşuma gitmedi. Dış tasarımları şöyle. Çok basit böyle bir tasarım. Bandal yapıştır gibi olmuş. Yani insanlar artık dünya piyasasında o kadar çok, yani Türkiye piyasasında geçtim. Dünya piyasası artık o kadar çok sert ve o kadar çok acımasız ki insanlar artık farkındaysanız kutularını tasarlarken bile kedili, çiçekli, böcekli, aslanlı, kaplanlı, böyle yırtıcı balıklı kutular tasarlıyorlar ki piyasada bir reklam sağlam olsun, içerik kötü bile olmuş olsa hani insanlar sadece kutusundan bile söz ederken sizin ürünlerinizi tercih etsinler diye böyle farklı ambalajlarla beraber bile piyasaya girmeye çalışıyorlar ki yani bu ambalajla hangi piyasaya gireceksiniz Allah'ını severseniz. Yani Bu 3. 4. sınıf bir ürünün ambalajı gibi. Hiç Savaş Cebeci'ye yakışır bir ürün değil yani. Yine ambalajlarda hiç onaylamıyorum arkadaşlar. Ürünlerine yine şöyle yukarıdan aşağı bakalım. Böyle Carnix, Testo X, Beta alanin var burada muhtemelen. Resi var, Testosu var. Testosu da bu muhtemelen AOL arkadaşlar. Carnix, Shredix. Shredix dediği de arkadaşlar bu L-karnitinin burn olan, termojenik olan ürünü. Gainer'ı var. Gainer'ı kaç kiloymuş? 3 kilo Gainer. 786 TL. Ve burada yine içerikleri yarım yamalak görüyoruz. Başka neyi var? BCA var, kreatin var, EAA var, glutamin var. Case X diye bir ürünü varmış. Bu neymiş? Case X kaliteli mineraller, kazein proteininden üretilmiş, yavaş sindirilen yapısıyla bilinir. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bu da kazein proteini arkadaşlar. Çoğu marka bunu düşünmüyor ama yine kazein protein diye bir şey üretmiş yani. Yine şöyle videoya da eklemek istiyorum arkadaşlar. Demişim ki ürünlerin hani bilgi almak için WhatsApp'tan yazmışım. Ürünlerin içeriklerini net olarak sayfanızda yazmıyor. Örneğin protein tozundaki besin değerleri her ölçekte ne kadardır? Cevap yok. Ham madde nereden gelmektedir? Cevap yok. Ürünler Türkiye'de mi üretiliyor? Cevap yok. Gıda güvenliği sistemine kaydedilmesi gereken yeni yani formasyon gerektiren ürünleriniz var mı? Var ise gıda güvenliği sistemine kaydedildi mi? Sağlık Bakanlığı'ndan, Köy ve Tarım Bakanlığı'ndan gibi. Yine bunlarda bir cevap verilmedi. Bunlar zaten şu ikisi zaten otomatik mesaj. Bunun haricinde bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben bu marka bana hiçbir şekilde güven vermedi. Ama şuraya bir yerde arkadaşlar bir suplement gıda takviyesi markası kurmak ve gıda takviyesi üretmek ne kadar kolay diye bir videomuz vardı. Onu da yine kartların arasına buraya bir yere koyarım arkadaşlar. Onu da yine inceleyin ki bir marka oluşturmanın ne kadar kolay olduğunu oradan da siz görebilirsiniz. Maliyetleri ufak tefek hesapladık biz yine videomuzda. Evet, bu X-AMP markası da Savaş Cebeci'nin markası da bu şekildeydi arkadaşlar. Bize çok güven vermedi. Zaten güven vermemesini de burada size net bir şekilde açıkladım. Kalkıp da bir test yapacak da değiliz. Savaş Cebeci'yi sevmiyorum da değil. Ürünler iyi olsaydı da, açıklamaları iyi olsaydı, sertifikalarını yayınlasaydı da keşke bu ürün hakkında, Savaş Cebeci hakkında, markası hakkında iyi konuşabilseydik. Ama bana kesinlikle güven vermiyor. Size bu şekilde açıklamalarla beraber bir güven veriyorsa ve ben Savaş Cebeci yapmıştır, gerisine karışmam, kesinlikle kullanırım diyorsanız alın buyurun, ürün burada, marka burada, Savaş Cebeci de şurada, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen karar sizin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın arkadaşlar.